Hepinize merhaba. O kadar heyecanlandım ki bu kaçıncı denemem bilmiyorum. Aslında şu an başlatmayacaktım videoyu. Yani arkadaşım videoda gözükmek istediğini söyledi ve size bir uyarısı varmış. Şöyle durdurup okursanız bir hesap çalmak için davet mesajı atıyormuş sanırım Sweet Chat galiba, yanlış anlamadıysam çeviri olduğu için biraz yanlış çevirmiş. <laughs> Umarım ekran kaydediyordur çünkü sabahtan beri beceremedim düzeltmeyi. Şimdi videomuzun konseptinden bahsedeceğim. Benim 3 yıldır falan, bakalım kaç sene olmuş. Ya 3 yıl olmasına şurada 4 ay falan kalmış. 3 yıldır olan fake hesabımı süperstar yapacağız. Hep beraber. Ve yenilenen süperstar alacağım. Bu bug'ı söylediğim için hesabım kapanır mı bilmiyorum ama yenilenen süperstar alıyorsunuz ya, mesela Papara'dan, Irinal'den, bilmem neden. Sonra uygulamada ayarlar kısmında şey var. Aboneliği iptal et bu ay aldıktan sonra şu ekran gelirse konuşmama devam edeceğim. Videoyu duraklattım. Ne dediğimi hatırlamıyorum. Şurada yenilenen Süperstar'a tıklıyoruz. Ve ilk alımı özel önceden 6.99 muydu neydi? O olan fiyat şu an 1 lira zamlanmış. 7.96'ya alıyorsunuz. Ve bunu iptal ettikten sonra aboneliği ertesi ay tekrar ilk defa alıyormuşsunuz gibi 7.96'ya alabiliyorsunuz. Kendi Hulyiki hesabımda başka bir kartıma bağlı, banka kartıma bağlı olduğu için her ay 10 lira ödüyorum ama bu şekilde yaptığım öbür yan hesaplarım, mesela sus patates hesabını uzun süredir yapmadım. En son sizinle yaptığım süperstarlık. Ama mesela Point 440 hesabım falan olması lazım. Kardeşimin hesapları. Bunu falan hep bu şekilde süperstar yapıyorum. Çünkü ne gerek var yani, 1 lira da olsa 1 lira 1 liradır. <laughs> 8 kere süperstar yapsam bir tanesi bedavaya gelecek. Öyle düşünün. Sizin de yapmanızı isterim. Arkadaşım da kanala abone olun demiş. Tabii hala aktif üyem varsa, abonem varsa hiçbir fikrim yok. Ama tekrar döneceğiz. Her şeyin en güzelini yapacağız. Sadece biraz zaman ihtiyacım var ve yakında çok güzel bir çekiliş gelecek. Şimdi şunu süperstar yapıp geliyorum. Şu an aldım süperstarlığı. İlk defa süperstar <laughs> yapıyorum bu hesabı. Normalde girmiyorum bile. Şimdi buradan gireyim. Bir tip falan yapalım. Ondan sonra bakacağız. O hesaba girmedim çünkü hiçbir şey yoktu. Alacak param da yok. Yetecek bir şey. Dedim buradan bir şeyler ayarlayayım. Bu da kulüp çekilişlerinden kazananlar ödüllerini ayırmıştım. Şimdi buradan ayırayım. Orada tip yaparken görürsünüz. Evet, şimdi ayarlamaya çalışırken yoruldum ya. <laughs> Evet, şimdi bazılarını aldım, bazılarım değer olmadığı için şimdi geri kalan kısmını alacağım.
Neyse ya, şeyde görün. Güzellik salonunda diyecektim. Demeden kesmişim. Şimdi beraber tip yapalım. Şunun tipine bakın Allah aşkına. Ne var daha sende? Neyse makyajını falan da bir sileyim. Şunu yüz hatlarını ayarlayayım, geliyorum. Biraz daha oldu gibi. Şimdi her şeyi şuraya koyayım. Buradan tip yapmaya çalışacağız. Beğenmediğimi değiştireceğim geri. Ya da bunda da biraz SD var. Alırız herhalde bir şeyler. İnce ayrıntı. Gözler. Gözleri asla takamam. Daha gidip bir de kıyafet almamız gerekiyor çünkü kıyafeti de yok. Neyse uzun uzun sıkmayayım ya. Durdurayım yapayım. Stardoll bug'a girdi arkadaşlar. Bakın. Gözü minnacık oraya koydu. Şimdi takıyorum. Bir şey alıp koyayım. O da oraya gidiyor. Şaka mı bu? Bu şaka mı? Hayır şaka. Erikle. Espri de yapamadım. O kadar kötü bir espriydi ki yaparken bile canım çekildi. Aha göz kalmış. Düzeltelim. Keşke erkek dolu yapsaydım. Böyle erkeğe daha çok benzedi. Püh. Bilseydim ince bir dudak getirirdim. Çok güzel ya. Benim dudaklarım da böyle olsa keşke. Benimkiler de ince değil ama neyse bu kadar da olmasın şimdi. Tövbe tövbe. Fok balığı gibi. Şöyle yapsam olur mu? Joker gülüşü çıktı da arkadan. Dudakları küçülteyim. Ay çok heyecanlıyım. İlk videom da bu benim. Bundan önce 200 tane falan video çekmedim kesinlikle. Şu salak maske. <laughs> Tasarımcısından özür dilerim ama bu salak maskeyi hangi kafayla almışım? Hiçbir fikrim yok. Bunu nasıl takıyordum ben bu saçı ya? Uzun süredir kullanmıyorum. Böyle miydi neydi? Neyse durum bulacağım. Ay çok güzel oldu ama. Benim kızımdan daha güzel oldu. Ay olmamış yani, takamamışım. Neyse yapıp geliyorum. Bu saçın bir partı falan mı eksik? Ben mi yanlış takıyorum? Bir türlü beceremedim çünkü. Neyse kaydedelim. Gözleri, kaşları falan o kadar inanılmaz tasarımcılar var ki suratında. Bebeğim de eksiklikler olsa bile güzel duruyor. Bence yani. Yoksa daha aydınlatma maskesi falan hiçbir şey yok suratında.
Gözü tam yerleştirememişim şunu ya. Biri büyük biri küçük olmuş. Neyse neyse halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Dolabımda adam akıllı hiçbir şey yok. Gidip elbise alacağız mecburen. Mecburen. Şimdi biraz dolanıp geliyorum. Arkadaşlar gözüm kör oldu galiba. Yani ucuz bir şeyler aradım. Çok aradım. Şunu almayacağım, şunu alacağım. Dursun. Öylesine bir şeyler aldım çünkü. Yanlış yere tıkladım ya. Çünkü Superstar'da bu hafta bir ürün verecek zaten, ayakkabı siyah. Ben dedim ki siyah ayakkabı almayayım. Benim internetimin mükemmelliği peki. Saati şuradan takip edebilirsiniz yani. <laughs> O kadar uzun zamandır uğraşıyorum. Kör oldum. Evet, hediyeyi size de göstereyim. Hiç beğenmedim. Yani bu aralar zaten Superstar hediyeleri hiç hoş değil bence. Ve şey olması gerektiğini düşünüyorum ben. Superstar ve reality'lere ayrı hediyelerin verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun yanı sıra her hafta bir tane her hafta normal üyelere de farklı bir ödül verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani böylesi çok fazla bir ayrımcılık oluyor. Hiç de hoş değil. Şunu yapayım, son haliyle geleceğim. Evet, son hali böyle. Yani yapabilirsem bir de suite'i deneyeceğim. Ama yüzünü çok beğendim gerçekten. Bakalım ne olacak. Evet, son halini de böyle yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Böyle videoların devamını isterseniz her zaman çekebilirim. Çok uzun sürüyor ama. Size saati de göstermek istiyorum. Kaçta başladığımı hatırlamıyorum. Bir saat olmuştur ama herhalde. Bir sonraki videom şey olacak. Soru cevap. O yüzden sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de cevaplayacağım. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.